Ülkendeki Kuşlardan Ne Haber Vardır Mezarlardan Bile Yükselen Bir Bahar Vardır Aşk Celladından Ne Çıkar Mademki Yar Vardır Yoktan Da Vardan Da Ötede Bir Var Vardır Hep Suç Bende Değil Beni Yakıp Yıkan Bir Nazar Vardır O Şarkıya Özenip Söylenecek Mıslalar Vardır Sakın Kader Deme Kaderin Üstünde Bir Kader Vardır ne yapsalar boş Göklerden gelen bir karar vardır Gün batsa ne olur Geceyi onaran bir mimar vardır Yanmışsam filmden yapılan bir hisar vardır Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır Sırların sızlığına ermek için sende anahtarı vardır Göğsünde sürgünümü geri çağıran bir damar vardır Senden de Kesmem. Senden umut kesmem kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır sevgili en sevgili ey sevgili uzatma dünya sürgünümü benim.